Hennessy, OCB, Selavi, İtali, Forma Lucky Zaki. Sokaklar aktifimiz değil. Hala tüm olayım cash money.
Like Songas, Fast and Furious.
Tek dostum var Western Union Wow. Hulavis! Hula!
Ben Rıdvan abinin emniyet kemeriydim. Sana ulan bes vermen için dokunmak için emniyet kemerini çıkarttım.
Videoya bir YouTuber gibi giriş yapmak istiyorum. Arkadaşlar bugün bu videoda Rıdvan abiye o kadar çektirdik ki bugün Rıdvan abinin iti köpeği olacağız.
S**tir git lan!
Doğru mu Ertan?
Bugün senin köleniz.
Niye?
Niye biliyor musun? Ben şuna yordum yani bu video formatı bulunduktan sonra.
Niye?
Sen böyle bayağı il il geziyorsun ya aylardır. Hala göçebe bir hayat yaşıyorsun. Senin böyle sırtına bir tane GoPro'yu taksak, bu göç yolu değişen leylekler gibi var ya onların 4 saatlik YouTube'da görüntüleri.
Evet.
Muhtemelen öyle bir şey izleriz. Sana kim nerede nasıl bakıyor bilmiyoruz diye. Yuvaya döndüğünde biz sana sahip çıkmak istedik. Biz sana bakmak, biz seni geliştirmek, güzelleştirmek istedik.
Beni s*** Can Tomay ya. Adamın tek bir günü var. Felekten bir gece çalacağız.
6 aydır geziyorum. Sizi gördüm, mutlu oldum.
İyi ki geldin bu arada.
Ne yalandan güldün amına.
He ya bak.
Hadi minik bir pinç alkışı.
Nasıl olmuş o?
Ya bu ne, sen avşar kızı mısın? Bu ne ya?
Avşar kız oldum.
Ne istiyorsun abi söylesene.
Abi ne isterim ya?
Hadi desene evlere dağılalım s*** deme. Ne istek istektir abi.
Abi ben bugün güzelinden bir ayakkabı istiyorum.
Kaç ayakkabı mı?
Nasıl ya? Senin ayaklar kaç? Of 29.
Puma mı Balenciaga mı? İlk aklına Puma geçti.
<laughs> Evet.
Puma geçti Puma.
Kaç numara bunlar?
Balenciaga'da olabilir, adını söyleyemedim.
Abi o ne isterse olur sana ne koyayım ya.
Ne bu kafalar videosu mu ya? Ne demek onun istediği olacak?
Ne?
Biz şu an isteklerini yerine getiriyoruz onun.
Getiriyoruz onun. Bugün sen ne istersen o olacak.
Tamam ama yarın ben anlatmak yok.
Götüne koyacağız senin de.
Kral.
Bugün sadece senin istediğin olacak. Nereye gitmek istiyorsun?
Sen en büyük hayalin ne? Bir sihirli değneğin olsun. Şu an nerede olmak isterdin?
Şöyle bir sihirli değneğim olsa bana dokunsa. İstinye'ye gitmek isterdim.
Abi onun için taksiye de binebilirsin.
<laughs> Sihirli dernekleri meşgul etme yani.
Sihirli dernek ne amına koyayım.
Sihirli annem.
Hepsinin başında Haluk Levent.
Belanızı çekeceğiniz videonun amına koyayım ya.
Abi özür dilerim.
Abi.
Git yap açılış, orada bekliyorum.
Ya s**eceğim. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Başka arabaya da binmiş olabilir. Eskort gibi indi çünkü arabadan. Beni görüntülü arıyor. Dur bir dakika.
Oğlum ya açılış bitmedi mi?
Bir sus ya.
Döndür bana Rıdvan'ı.
Ne var?
Ya bitmedi mi açılışınız?
Lan sen neredesin lan? Nasıl başka bir arabadasın?
Nasıl bu video lan bu? Nereye gittin sen?
Neredesin?
Kimin arabasındasın?
Herhangi bir araba mı o? Bu Osman'ın arabası mı?
İstinye'de görüşürüz, yapın açılışı, oradayım. Tövbe estağfurullah ya.
Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Bir de acil kalkman lazım. Biri seni burada unutulmuş bir ürün sanabilir, üstüne oturabilir.
Kalksana bir tanem. Şu an neredesin biliyorsun değil mi?
Şu an neredeyiz?
Şu an İstinye Park Süper Step mağazasındayız.
Ama Süperstep'in haracını kesmeye gelmiş gibi. Niye baskına gelir gibi giyindin buraya gelirken?
Daha böyle relax bir şey giyseydin ya.
Baba burada alışveriş yapacağım için.
Ne istiyorsun?
Baba ben önce bir ayakkabı istiyorum. Güzel baba ayakkabım olsun.
Git beğendiklerini sonra sonra da biz de sana bakıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Gel alayım seni buradan.
Tamam.
Nasıl bir ayakkabı istiyorsun soruyor Ertan.
Nasıl bir ayakkabı? Rahat olsun, relax olsun abi, ben göstereyim böyle.
Seke seke yürüyüp kendini acındırma. Düzgün yürü. Böyle böyle yapıyor ayakkabı yok diye.
Ayakkabım yok.
Hadi bak bakalım.
Hadi bir bakalım.
Converse tarzı bir ayakkabınız yok mu?
Converse tarzı mı Converse mi?
Direkt Converse de olabilir.
Dürüst ol yani hani. Kolpayı bırak.
Ha, direkt Converse olsun.
Vans da olabilir isterseniz Vans'lara da bakalım.
One Space? Olmaz mı?
<laughs> Evet.
Sen Converse istedin.
Kaç numara giyiyorsun?
31 numara geliyor.
Of Bilgecan dede.
31 numara ne varsa bakalım hocam. Ulan istesem başka bir şey.
Ula başka bir şey dileseydin ya.
Hadi bana da bir şeyler alak. Bana da bir şeyler alak.
Çıkışta Gucci'nin Adidas'la işbirliği yaptığı yeni bir pop-up mağaza var, orayı gezeceğiz.
Kadir Hoca çıkışta bir Louis Vuitton'a, Sena Louis Vuitton'un yanına uğranmaz mı? Ha? Bence uğranır be. Ha? Kadir Hoca yap bir şeyler be.
Şöyle sana Ali Biçim yazılı bir el mendili versin Louis Vuitton.
Ali Bey. Bunların 31'i benim 31'le aynı değil.
Bir şey diyeceğim, bence ayağına yakıştı.
Büyük mü küçük mü sana?
Benim 31'e bakacak bu herhalde. Dur.
Ya arkadaşım yapma şöyle şakalar. Yıl olmuş 2022. Tamam o zaman Nike'da da bir aslında bir 29,5 vardı sanki. Onu da dene istersen.
Tamam onu da dene. Ben Rıdvan abi üst bakacağım. Onlar galiba. Bakalım. Ulan Vans.
Manyak mısın? Bu çok büyük ya. Oversize da yani bu.
Dur bunun üzerine bir tane şu Adidas'ı getiriyorum.
Ama bu yani gece beraber kalmışsınız ve senin tişörtünmüş gibi olacak.
Gel hemen bir kabine.
Önce ayakkabıyı dene. Oo, Mbappe'nin oğluna ayakkabı alışverişi
Mesut.
Bak ben bunun için ana bacı s**erim.
yapılıyor gibi bak. Yok sana ayakkabı, gel çıkıyoruz. Gel.
Dur lan ayakkabı.
Gel babana da söyleyeceğim seni eşek. Onu giy gidelim.
Bu arada bir şey diyeyim, hayatımda gördüğüm en küçük Air Force olabilir.
Benim de. Oo, bu senin uzun da gösterdi
Hadi bu oldu ya.
Ya var ya.
bir santim.
Bu ayakkabı var ya.
Bir yürüsene bir Rıdvan abi. Gözdağı verir gibi değil, adam gibi. Bence okey ya. Hadi şu ayakkabı oldu, şu işte kombinleri de bir giy.
Bunu tamam.
Şunun kafasına girsene, zaten ikna etmek çok kolay. Acıktığını zannetsin, gidip yemek yiyelim.
Burada bu arada çok sağlam arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Ha.
Ne kadar? S**sin ya, giymesin. Yanlar dolaşsın.
Yavşağa bak, ayağına şey verin, bir tane galoş verin, devam etsin ya.
Hakikaten 2-3 sür mü? Değildir ya.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makasla ilgili bir şey öğrendim. Bir tane atalım hemen. Demo.
Tamam, deneyecek misin yarıyor mu diye iş.
İlkinde yeneceğim.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ne dedim?
Demo ilkinde yeneceğim.
Tamam attık, okey.
Demek ki taş kağıt makas da olmuyor. Başka bir önerim var.
Tamam ne yapacağız?
Kafa topu 2 oynayarak hesabı kimin ödeyeceğine kazanana göre karar vermeye ne dersin?
Nasıl yani? Bir daha, bir daha söyle, bir daha söyle. O benim bildiğim kafa topundan mı?
Derim ki kafa topu 2 oynayalım ve kim kaybederse ayakkabıyı ödesin.
Buna okeyiz yani. Tamam atalım.
Tamam.
Sevgili kirveler, Kafa Topu 2'de sizin de bildiğiniz gibi sürekli güzel etkinlikler oluyor. Şu anda da iPhone 13 Pro ödüllü güzel bir etkinlik başladı dayı. Yeni başlayacak olanlara da güzel bir haberim var. Etkinlik iki seviye aralığında olacak. Yani yeni kullanıcılar yeni kullanıcılarla, eski kullanıcılar da eski kullanıcılarla eşleşecek. Böylece adil bir etkinlik olacak. Etkinlik bu arada dün başladı kirve. Diğeri ise haftaya cuma günü başlayacak. Turnuvayı kazanmak için bol bol maç yaparak puan toplayıp lider tablosunda yer almanız yeterli olacak. 2 hafta sürecek bu etkinliği bence kaçırmayın. Hemen girelim babacım oyuna.
Oha.
Nabukadnezar.
Bununki benden daha büyük. Niye? Daha mı gelişmiş?
Seninkinin de oğlum zaten bir sürü özelliği var.
Allah Allah.
Geliyor geliyor. <laughs> <laughs> Geliyor geliyor. <laughs>
Bam.
Allah 4-3. Bir dakika.
Pum pum pum.
Son 50.
Oğlum sus lan, sus lan, sus lan.
Ya Ertan dur 5-5 ya.
Sus be, sus be. Aa.
<laughs> Niye o garip garip sesler çıkıyor?
<laughs> Oğlum.
<laughs> 6-5. Yememem lazım. Allah'ın belası.
Boom.
Aa ters gidiyor lan her şey. Oh, hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kendime attım, kendime attım, kendime attım.
Oy 4 saniye yememem lazım.
Ah ben yedim.
Bitti.
Ben yedim. Ben yedim, ben yedim.
Oh, ben kazandım.
Ben yedim.
Çok pardon, fazla vurdum bu arada.
Abi sana nasıl yeniliyorum?
Size ufak bir hatırlatmam var. iPhone 13 Pro ödüllü turnuvaya katılmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Turnuvayı kazanmak için bol bol maç yapın. Aynı Kirve ve benim gibi puan toplayarak lider tablosunda yerinizi alabilirsiniz. Açıklama kısmında linkten oyunu ücretsiz bir şekilde indirebilir ve bizi ekranda gördüğünüz kullanıcı adlarından ekleyebilirsiniz. Belki ileride gece vakti Kafa Topu 2 atabiliriz. Videoya kaldığımız yerden devam. Ulan face.
Bu ne abi?
Kim kazandı?
Kim kazanır? Hı?
Hesap ondan mı o zaman?
Bu arada senin kombinin çok güzel oldu.
Biliyorsun ben sürekli geziyorum.
İyice şey herifi reçkole çevirdin ya.
<laughs> Bak şey yapsana. Asfaltta durmaz Subaru. Dön şuraya zıpla biraz.
Babacığım.
Şapka çok şey oldu be.
Hadi ben niyetliyim, iftara çok yaklaşıyoruz.
<laughs>
Hadi kasaya gidelim.
Hadi.
Tamam hadi gidelim. Zaten ben de yoruldum.
Hadi aldın şapkayı.
Abi ben yoruldum. Ben masaj falan istiyorum. Beni bir yere götürün.
Ne diyorsun ya?
Ha bugün benim günüm değil mi? Sonra yemeğe gidelim.
Sevgili Süper Step ailesi, bize göstermiş olduğunuz değerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Kafanızı ağrıttıysak kusura bakmayın. Size iyi çalışmalar, bol kazançlar diliyoruz. Schumacher'ın kaskı ve biz de Mecidiyeköy masaja geçiyoruz. Ulan face.
Evet arkadaşlar, bugün Gayrettepe'de Melas Spa'dayız. Bugün ben çok istediğim için beni buraya getirdi Ali abim de Mesut Bey. Ama biraz daha çekerse.
Kral altında bir şey var mı çok merak ediyorum.
Vallahi mı? Açayım mı?
Altında şöyle kirli poşeti gibi bir şey gördüm. Don mu o, kirli poşeti mi?
Hayır canım, o tek kullanımlık, hijyen açısından tek kullanımlık boxer bu.
Bu tek kullanımlık boxer mı? Böyle bir şey mi var?
Yalan söylüyorlar. Bone giydirmişler sana.
Lan vallahi boxer daha önce de kullanmıştım ya sen.
Allah kahretsin. Size bugün bu arada çok kolay bir iş getirdik. Tek kulunç getirdik. Yoğuracaksınız bitecek.
Bu masajı yapacak sevgili hanımefendiyi hemen yanımıza alalım. Bir tanışalım önce. What was your name?
Hailin.
Paylin.
Paylin.
Do I know you?
Huh?
Do I know you anywhere?
Ha ha.
Have you ever seen YouTube?
This guy.
Maybe I see TikTok.
Do you know this guy?
TikTok?
TikTok.
Oha.
Oh, the be.
Dünya ünlü müsün sen TikTok'ta?
Where are you from?
Thai.
Thailand. Oo, senin var mı mesela coğrafyayla ilgili başka bir soru?
He yok kardeş, benim sorum yok.
We are ready. But are you ready?
Yes.
Pekala, hadi Rıdvan abicim gel bakalım.
Hadi beni çıkar. Kafam buraya sokarsam sana bir şey yapmazsın değil mi?
Yapmayız annem, yapmayız. Abi bu arada günahlarından arınmayacaksın, öyle şey yapma, küsme bize yani.
Bak ben yapınca sesini çıkarmıyor. Yat hadi yat, rahatla, seni buraya gevşetmeye geldik ya.
Abi seni kandırdık, Melas'ta değiliz, Cağaloğlu hamamındayız. Tellaklar geliyor şimdi bir anda. <laughs> Rıdvan abi nasıl hissediyorsun?
Ölü tavuk gibi değil mi? Like a chicken, dead chicken.
Hocam çok da tatlı küçük bir saunası var.
Evet Enes, anlat bakalım bize bu evin özelliklerini.
First of all this spa.
Spe! Rıdvan abi, bıldırcın ölüsü gibisin.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Korkunç duruyorsun.
Gerçekten Rıdvan abi için yapılmış bir spa gibi.
Hadi canım.
Küçücük. Baksana şunun tatlılığına.
Oha! Saunadan son çıkan kazanır.
Hadi eski günler.
Aa!
YouTube, YouTube, bir şey.
Orospu evladı gibi her şeyi yapmaca. Sorgulamamaca.
Ne oldu fındık? <laughs> Rıdvan abi buradan çıktıktan sonra ne yapmak istiyorsun?
Ya buradan çıktıktan sonra güzel bir yemek hak ettiğimi düşünüyorum abi.
Tamam sen ne istiyorsun sana? Şu soruya yekten cevap versene.
Güzel, karışık domatesli güzel tavuklu bir yemek.
Niye ya? McDonald's usta döner kesmiyor mu?
Lan kaldım ben böyle.
Ekrem Coşkun kesmiyor mu? <laughs> Akşama gidecek ya biliyor dersine çalışacak.
Bir şey diyeceğim.
Bunlar çok hain ya.
Geliyorum. Atlayacağım ona. Aa.
Ali abi.
Hadi ya.
Aha.
Ben değil.
İzledin mi
Ali abi.
Rıdvan abim.
bundan daha önce bir tane?
Ali Bey.
Rıdvan abim tarzım değilsin. Ay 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 paşama neler geldi ay. Ay inferno.
Üstünden yiyeceğiz direkt. Onun için istedik.
Çok şımardım.
Şöyle bir şey yapsam.
Rıdvan Hoca'ya servis yapalım. Okay. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ellerinizi aylarca yiyorum şöyle. 2 yıldır ağzıma sıçıyorlar görüyorsunuz. Bugün bir benim istediğim olsun dedim. Birbirine mırıldanaya diyorlar. Dedim beni bir güzel bir yemeğe götürün. Dedim tezgahta yemek yiyeceğim çünkü ben ne zaman ofise gitsem tezgah muhabbeti dönüyor. Baba tezgahtayız. Lan ne var bu tezgahta, ne dönüyor dedim. Hadi yemekte görüşürüz.
Evet Rıdvan abi, tezgah kebap dedin, tezgah kebaba geldik.
Evet, tezgah kebap.
Nasıl bir yemeğe gömeceksin bizi?
Çok met. Sen çok met ediyordun baba.
Değil mi?
Evet.
Methettik diye illaki mesela bir şey çekileceği zaman kalkıp buraya gelmeliydik.
Sürekli.
Rıdvan abi biz buraya ilk defa geliyor. O eşsiz mutfaktan ne seçebilir kendisi?
Tabii dört parça var. Urfa, çöp şiş, tavuk şiş ve ciğer şiş.
Ciğer şiş.
Dilerseniz yarım yarım servis ediyorum arkasından.
Evet, ciğer, tavuk hepsinden olsun böyle karışık.
Başka bir şey ister misiniz? Tabii.
Urfa ile başlayalım.
Tamam.
Urfa ile başlıyoruz.
Biz Urfa çöp şişle devam ederiz. O zaman ne içiyorsun?
Evet. Açık ayran.
Sizler.
Ne kadar mutlu ya. Ben bir kola rica edeyim.
Kola.
Kral ben ayran. Buranın bir huyu var abi. Çatal bıçak yok.
Nasıl ya?
Elle yiyeceksin işte. Eskiden İzmit'te gıt gıt vardı, hatırlar mısın?
Aa!
Tavukçu.
Nereden hatırlayayım? Benim ne işim
Ulan
Nereden lan biz?
olur İzmit'te?
hatırlıyorsun diye seninle bir bağ kurmaya çalıştım. Hatırlamıyorsun değil mi?
Hatırlamıyorum hocam, sen nereden bilebilirim kız?
Oranın böyle aynı Kanatçı Haydar gibi mottosu vardı.
Tavuk elle yenirse daha lezzetli olur diye.
Oğlum biriniz hatırlamıyor musunuz?
İzmit gıt gıtı nasıl hatırlıyorum?
Aranızda tek İzmitli ben miyim? Ne oluyor be?
Abi aramızdaki tek İzmitli sensin.
Kral dikkat et, eldiven sana 4 numara büyük ya, yanlışlıkla işaret parmağını falan kesebilirsin.
<laughs> Az önce gidiyordu vallahi.
<laughs> Ya buna gülünür mü bunun?
Abi buradan ne istiyorsun?
Buradan mı?
Ya şuradan ne istiyorsun?
Buradan hala bir şey istiyor musun aslında? Onu sorsan daha iyi olurdu keke.
Şu an ciğeri söyledik, tavuğu söyledik, kebabı söyledik.
Buradan dedim, hayır buradan sonra.
Ne zaman biz azap olabiliriz yani? Bizi ne kaç gibi bırakırsın onu sormaya çalışıyorum.
Beyimizin saat 6'da buluşması olduğu için bu kadar biliyorum zaten.
Beni salın.
Sorsana kimle buluşacağım bugün de?
Ben Levent'te nerede oturabilirim? Bir arkadaşımla buluşacağım işte.
Buradan ne istiyorsun?
Abi artık bir şey isteme, Allah için bir şey isteme lan. Dövme yaptırsana lütfen.
Dövme yaptım ben.
Çocukluk hayalin ne?
Yok ki.
Hemen sepyaya düşme be. Hemen yok ki.
Yok ki abi, yaşamadık ya, yok yani, anladın mı? Hamama gittik, masaj yaptık, alışveriş yaptık. Şimdi bir tıraş olayım ki bir aldıklarım üstüne yakışsın.
Hiç de bitmiyor ha programın. Nerede tıraş olmak istersin?
Sayın Kadir Alkan'a gideyim.
Adem Terzi, Şükrü Dudu, Kadir Alkan.
Kadir Alkan.
Neden Kadir Alkan? Bir anlamı olmalı.
Çünkü YouTuber'lardan para almıyor.
Ay canım bir kere asıl konumuz o değil.
Nedir?
Bilmiyorum, yıldızım barıştı ya.
Tam gitmişken bari radikal bir değişikliğe git kendinde.
Saçımı boyatayım mı lan?
Saçını boyat. Hangi renge boyatacaksın?
Rengine.
Nasıl yani?
Kırmızıyla pembemsi bir şey.
Ya hadi git ya. Yapamayacağın şeyler söyleme lan.
Kadir Hocam, Kadir Alkan'a gidiyoruz. Ulan Feyiz.
Duygulandın değil mi? Sen de kendini toparlayamıyorsun.
Kadir, buradaki bütün eski görüntülerimizi şöyle bir geçirsene.
Geçirme ya. Ben eskort gibiyim orada.
Hayır hayır ya. Bütün eski görüntülerimiz Kadir abiyle birlikte döndük.
Geçirme ya.
3 yıl aradan sonra o mabetteyiz. Ali ile Mesut'un kariyerinin inşa edildiği yerlerden bir dönüm noktasındayız yani.
Sadece bizim de değil ya. Bütün internet insanlarına bak. Bilal Hancı'nın saçı, işte Nalet Bebe'nin ensesi, her yer YouTube.
Her şey, her şey. O zaman takdim edelim mi inceden? Ben çok heyecanlıyım.
Hadi yıllar sonra.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Kadir abi kaç yıl oldu?
Hazır mıyız? 3 yıl oldu kardeşim.
Bugün bir tane mini minnacık bir konuğumuz var sevgili Rıdvan abi. Ona da böyle bir tane minicik bir moral alkışı.
Evet, bravo Rıdvan. Bravo.
Bir hayalim var dedin.
Tabii bir hayalimiz vardı.
Evet.
Saçımı gri yapacaktım ama Niğde'de böyle bir olanak yok.
Ah ne üzüldüm.
Ne, Niğde'de gri boya mı yok?
Yok, patatesle boyuyoruz.
Sen demedin mi yeryüzünde bu hudutlarda en iyi gri saçı Kadir Alkan yapar demedim mi?
Dedim.
Bugün o ne isterse o oluyor. Bugün neler yaptık biz sana? Bir Kadir Hoca'ya bir bahset.
Yani kral demeyelim de.
Oo.
Kralcık. Yemek yedik, karıya gittik. Ha, anlat.
Alışverişe gittik.
He.
Ama cicileri güzel.
Ya kendine aldığı şorta bak Allah aşkına, haşem aldığı zorla alma dedim şunu ya. Alma dedim abi şunu ya.
İç dökümüne de bakmak ister misin?
Gri saçın bir referansı var mı Kadir abi?
Göstereyim abi şöyle bir hemen.
Ama bu adam kaç YouTuber'ın kafasını sıfırdan yaptı biliyor
Sen görme.
Sürpriz.
musun?
Sürpriz.
Ben kameraya göstereyim. Hedef bu ama bu şimdi Niğdeli olduğu için Rıdvan'a gerçekten yakışır.
Saç kesimine bir şey düşünüyor musun abi?
Abi saç kesimini şimdi kafa patates bildiğiniz üzere.
Evet, güzel.
Buradan yanlardan güzel bir şekilde bir kısaltalım diyorum ben.
Oo.
Ufaktan bir alalım ya en azından. Bir iki makas atalım yani.
Evet alalım.
Tamam siz bilirsiniz, ben dedim.
Ya yapalım, bir şeyler yapalım.
Pekala.
Gelmişken çocuk en azından bir şeyler yapalım.
Hadi bir görelim bakalım.
Hadi takalım bakalım Rıdvan'ı.
Ne istiyorsun bir tane?
Boyalı saçın yanına bir tane küpe istiyorum.
Biz sana nereden bulacağız küpeyi?
Senin kulağın delik mi oğlum?
Değil, deldireceğiz.
Hayırdır ya?
Ertan.
Yok mu bir Rıdvan abimize hüsnü şenlendirici küpemiz?
Yok abi.
Çift yapmışken bari be.
İki tane. Çift çift çift.
Yok be, yok yok
Çift çift.
Çift abi çift ya.
yok yok, hayır
Çift çift.
Sen istedin küpeyi.
hayır öyle bir şey.
Sen istedin küpeyi.
Ali. Ali buna Hüsnü Şenlendirici küpesi yapalım diyorum ben.
Hayır öyle bir şey.
İki tane.
Abi bölüyorum, arıyorum arkadaşı.
İmajını tamamlayalım. O griyle beraber çok iyi olur.
Efendim küpeci. Bir saate burada olurmuş. Okey misin?
Kral ben 45 dakikaya gelen küpeci buldum. Bir daha düşün istiyorsan.
Yemin et.
Ciddi misin? Küpesepeti.com. Onun ki artık ya. Yarım saate burada küpe. Hocam nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Bizim için ta Kuzey İran'dan geldiniz. Bugün Rıdvan abinin günü. Müthiş bir gün.
Deleceğiz sanırım kulağını.
Kendisini cennette hissediyor ve son olarak bizden bir adet küpe istedi.
Kulağını deldirmek istiyormuş.
Evet, kulağını özellikle söyledi. Kulağımı delsin dedi. Ne tarz bir küpe?
Getirdim.
Bakabilir miyiz?
Şimdi bir adet halka getirdim.
Evet.
Bir adet taşlı getirdim. Yakışacağını düşünüyorum.
Taşlı iyidir bence.
Taşlı iyidir. Taşlı. Halka değiliz. Biz hazırız hocam küpe için. Rıdvan abi hazır mısın?
Bir netle.
Rıdvan abi hangi kulak? Sol sağ?
Sol hocam.
Niye? Allah Allah.
Abi yok, sen kafanı bir saniye oynatma bana yeter.
Sakin Rıdvan abi. <laughs> Hiçbir sıkıntı yok. Kadir hocam kaç dakika kaldı?
Adam acı çekiyor. Yapma.
Tamam, acısını paylaşmak için soruyorum.
<laughs> Abi adam alt dudağını falan ısırıyor.
Acıyor mu onun için?
Acıyor abi. Acımasa yalan söylemem yani.
Küpesi. Abi hadi lan herifte küpe var şu an.
Wow.
Harbiden ha.
Bakayım bir, yakından bakayım. Bu arada güzel ol. Ulan çok garip bir şey olacaksın ya.
Ben senin yerinde olsam çıkar çıkmaz bir tane OnlyFans hesabı açarım. Sen bugün bizi çok yordun King ya. Burada var ya doğuracakmışçasına 2,5 saattir bu kafayı bekliyoruz.
Bu kadar ağladığına zırladığına değecek mi? Kendisi istedi bu arada, biz istemedik ki.
Evet kendisi.
Çok ağladı ya.
Gri istiyorum dedi, gri oldu.
Bak başım yanıyor bilmem ne.
O profil fotoğrafını nerede çektirecek ben onu şu an düşünüyorum.
Hadi bir 10 takipçimize L'Oreal şampuan hadi. <laughs> Hadi be.
Evet.
Hadi ver artık be Kadir abi be.
Evet.
Peki ben Wella'nın bu anda marka yüzüyüm arkadaşlar. O yüzden ben bir güzellik yapayım. Wella'nın 10 tane şampuanı hediye ediyorum.
Kız bana da dolgunlaştırıcı vereceksin. <laughs>
Berber şakası dedim mi TR'de teksin ha. Helal olsun.
Ya hayır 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 hayır.
İyi gözlemcisin.
Yapar yapar.
Bilir şakalarımı Kadir abi.
Tamam, söz veriyorum. Yorumlarda en çok beğeni alan 10 kişi.
Tamam.
Belirliyorsunuz, yolluyoruz.
10 hanımefendiyi de ben tekile şatçıya götüreceğim.
Tamam abi.
Onun seninle bir alakası yok abi. Ben Bellalarını götürüyorum.
Ne yapacaktık unuttum ya.
Benim için fark etmiyor. Ben sözümü tutuyorum. Aç aç.
Hadi abi. 5'ten geri. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
4, 3, 2,
Hey yavrum hey be.
Vay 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 vay.
Vallahi çok iyi oldu.
Oha.
Yemin ediyorum çok iyi oldu. Bak. Abi vallahi çok güzel oldu lan.
Çok güzel olmuş. <laughs> Vay be. Hocam Kurtuluş Osman'da mı oynuyorsun sen?
Aa. <laughs>
<laughs> Vay ananın nikahı be. Bu ne?
Seni var ya harbiden komple bünyeme alasım gelirdi böyle.
Kral şimdi Mine düşünsün işte.
Evet ya.
Kapattık abi o defteri.
O defteri kapattınız mı oğlum?
Şu benim gözlüğüm nerede?
<laughs> Vallahi bak. Yemin ediyorum bak gözlüğü tak.
Wow!
Hay ananı doğuranını be.
Kanat.
Wow!
Kanat ver.
Doğmana müsaade edenleri be. Tamam mısın? Başka bir şey istiyor musun bizden?
Oğlum daha var mı lan isteğin?
Bugün yeter artık ya, daha ne olsun.
Bu kadar yorduğun yetti mi bizi yoksa?
Yani güzeldi.
Bak sabah ilk senle ne yaptık? İlk
İlk ayakkabı alışveriş yaptık işte.
alışverişe gittik, yemek yedik, masaja gittik. Saçını yaptırdın. Daha Rıdvan abinin muhteşem değişimi.
Küpe taktı abi. Küpe abi küpe.
Küpe taktın. Sen bugün başka bir insan oldun. En son bu koltukta ben başka bir insana dönüştüğüm için yanına ben geldim ve kapatmayı ben tercih ettim. Ayrıca ben geldim gibi hadisemsi e'leri inceltmekten nefret ederim. Yanlışlıkla az önce onu yaptım. Ben burada ne hale gelmiştim hatırlıyor musun?
Evet görmüştüm.
Saçlarımı fönletmiştim. Ben de büyük bir değişime uğramıştım. Bu salon değişimin aslında ta kendisi.
Hadi kapat videoyu.
Hadi kapat.
Hadi.
Hadi sen kapat.
Herkese şimdi kucak dolusu sarıl. Ben çok mutluyum de kapatalım videoyu.
Sevgili Kadir Alkan abimize de çok seviyoruz. Bize mabedini sonsuza dek açtı.
Her zaman. Her zaman kardeşim işiniz düştüğü zaman ben buradayım.
Kesinlikle işimiz düştüğü zaman abi.
Bizle Wella boyasını paylaştı.
Normalde asla.
Kadir Alkan ürünlerini paylaştı.
Daha ne yapalım lan? 10 tane de bedava şampuan verdik. Yeter mi oğlum?
Yeter. Bir tane de ben alırım, 11 oldu.
Lan bir kere böyle dolu dolu mutluyum de atacağım sandalyeni ya.
Lan çok mutluyum, anam avradım olsun. Bak mutluluktan kendimi kesim var ama ne yapayım? Belli edemiyorum işte.
Onu da senin için biz yapıyoruz. Yorulma gel bakalım. Onun sevinci olduk ve artık olup evimize gideceğiz. Çünkü biz gerçekten çok iyi insanlarız ve iyiliği de böyle göstermeden yaparız yaptığımız zaman. Eğer bundan sonra birilerine daha iyilik yapmamızı istiyorsanız kendinize çok çok iyi bakın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yan başı. Bunu unuttuk mu sandın?
O ne lan?
Ha?
Hadi canım. Ya.
Vay.
Düşüreceksin falan şimdi bak.
Korkuyor. Bak vallahi heyecanlandı. Allah çarpsın heyecanlandı.
Sakin ol.
Hayır.
İçi boş mu?
<laughs> Ya bunun jelatini melatini bir şey yok mu?
Abi dur heyecanlandı dur. Öf.
Oo.
Ulan kırmızı ne kadar güzel bir renk.
Allah'ım inşallah hemen düşer elinden ya. Vay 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 vay.
Ana.
Bu telefon nereden çıktı?
Evet, nereden çıktı bu telefon?
Abi çünkü yıllardır kafamızın etini yedin. Yedinden ziyade yeni bir telefona ihtiyacım vardı. Artık yeni imajın, yeni telefonunla sana yeni manitalar diliyoruz. Ne hissediyorsun şu an?
Artık aldın telefonunu.
Sus artık.
Yani böyle bir şeyin olacağını...
<laughs> Kadir abi sus artık diyor.
Bak bir adam izleyen
Ağla iki, ağla iki bir şey.
Bir dakika, kameraya karşı vallahi ağlıyor galiba.
Abi cidden bak hani bunu ben videolarda dile getiriyordum ama hani bugün bunu dile getirmedim hiç. Bugün hiç dedim hani bana telefon alın. Demedim, hiç demedim, şahittir.
Demedim.
Kamera vallahi demedim.
Dememiş abisi, dememiş. Doğru dememiş.
Ama gerçekten ağlıyor ha.
Çünkü
Işıktan belli oluyor mu ağladı? Bakın.
bu dünyalıktır, anladın mı abi? Bir insanı mutlu etmek, giydirmek, bir yere götürmek. Çünkü herkesin harcı değildir Kadir Alkan'a gelmek, getirmek. Teşekkür ediyorum.
Anladın mı? Boynum yanıyor.
Ya var ya, helal olsun be. Güzel kapanı. Ağlıyor. Dur lan fıs fıs sıkayım da gözünün oraya.
Dur lan, zaten ağlıyorum, sabahtan beri ağlıyorum.
Harbi yakıcıdan makıcıdan ensesine sürsenize bir parmak.
O zaman sevgili Kadir abi, bundan yaklaşık 5 yıl sonra görüşmek dileğiyle yepyeni bir videoyla.
Görüşmek dileğiyle, esen kalın. Esen kalın.
Ulan Bey!
Rıdvan abiyi mutlu ettik. Buradan Ali Biçim'i mutlu etmeye götürüyorum.
Hadi ya, biraz da ben mutlu olayım.
Ben götürüyorum bu sefer de yani.
Hadi.